Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Bir ülke daha kararını duyurdu. Ukrayna'ya destek vereceğiz. Değerli izleyenler, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan Donbas krizine ilişkin Kiev yönetiminin yanında olduklarını söyledi. Ukrayna Savunma Bakanı Andriy Taran ve İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace yaptıkları telefon görüşmesinde Ukrayna sınırındaki Rusya'nın askeri hareketliliğini ele aldı. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Taran, Wallace'la telefon görüşmesinde Rusya'nın Ukrayna sınırlarına yakın bölgelerde askeri birliklerini artırdığına dikkati çekti. Rusya'nın saldırgan tutumunun arttığını belirten Taran, İngiltere'nin Ukrayna'ya verdiği desteği önemsediklerini ve bu desteği artırmasını talep ettiklerini söyledi. Taran, uluslararası toplumun Rusya'yı uluslararası hukuk çerçevesinde tutmak zorunda olduğunu vurguladı.